Altın kırmızı Kore ginsengi, glukosamin, saponin, kalsiyum, magnezyum, potasyum, gümüş iyonları, germanyum ve transdermal dalga teknolojisi bileşenlerinden oluşan bant, vücudun kendi kendisini tedavi ederek sağlığına ve şifaya kavuşmasını sağlar.
Adım Abdülhamit Büklü. Ordu Kumru doğumluyum. Ve üç çocuk babasıyım. İki kızım bir oğlum var. Ayrıca Samsun'da ikamet ediyorum. Samsun'da yaklaşık yirmi yıldır görevliyim. Özel bir şirkette çalışıyorum. Ve şu anda da emekli olmuş durumdayım ama halen devam ediyorum, çalışıyorum aynı şirkette. Dolayısıyla benim rahatsızlığım bel fıtığı artı beyin ameliyatı oluşum. Bir diğeri de şekerim efendim. Yani tabii ki insanların hepsinde ayrı ayrı hastalıklar çıkıyor, farklı farklı ama insanların neresinde çok rahatsız varsa en çok orası önemli. Bir baştan yani. Fakat benim ilk önceki büyük rahatsızlığım beyin ameliyatı geçirdim. Beyin ameliyatı olmam e, biri doksan dokuzda bir de iki bin dörtte ameliyat oldum efendim. Beyin kanseriydim. Bu zamanlarda haplarla falan beraber e, ameliyattan sonra devam ediyordum. Fakat belli bir e, yine bayılmalarım devam etmeye başlamıştı. Ta ki bir yıla kadar. Çok şükür bir yıldan sonra şu an bayılmalarım olmuyor ve rahatım. Öncelikle e, bu bant mucizesi hakikaten arkadaşlarımın dedikleri gibi farklı bir boyutta insanlara faydası var. Değişik değişik insanlara da e, değişiyor ama bize daha faydası verdi bizlere sanıyorum. Bayılmalarım kesildi. Artı bel fıtığı üzerindeki e, tedavi gördüklerinde üç tane e, patlak olduğunu söylediler doktorumuz. Ve bu üç ameliyat olması da söz konusu diye söylendi. Ben ameliyattan çok korkuyorum. Ta ki çünkü riskli olduğunu anlattılar. Tekrar ameliyatın devam e, olacağını da söylüyorlardı. O yüzden korkuyordum. Ama çare biliyorsunuz mecburuz. E, son çaresi olmak zorundaydık. Derken bir vesileyle benim eşim Derya Büklü bu bantlarla yani e, tanışma vesilesi oldu. O konudan sonra biz de yapıştıralım bakalım nasıl oluyor. Bacağımı kaldıramıyorum çünkü o kadar ağır durumdaydım. Üç fıtık da patlaktı yani. Bantları yapıştırdıktan sonra bacaklarıma yavaş yavaş canlar gelmeye başladı. Üzerine kalkmaya başladım. Ama bundan önce de çeşitli tedaviler yaptırdım. Yani bazı şeyleri kullandık. Ama hiçbir faydası da olduğunu sanmıyorum. Belki de vardı, ben anlayamadım yani. Fakat bantlarda kullandıktan sonra birkaç ay boyunca devam ettik. Her kırk sekiz saatte bir değiştirdik derken çok şükür şu anda kendime geldim. Ve elhamdülillah ayaktayım. Yani ağır kaldırmıyorum yani tabii ki ama birebir ağrısını giderdi yani. Şu anda on gündür bant kullanmıyorum. Benim ismim aslında bant adamdı. sekiz tane birden takıyorum. Ve şu anda on gündür kullanmıyorum. Onun etkisi beni halen rahat ve rahatsız değilim. Ve çok çok iyiyim. Bu konuda kullanıcı olan arkadaşlarımızın hakikaten gerçekten bunun e, faydası olduğunu Yani beni seni inandırmak meselesi değil. Gerçekten kendisine faydası olduğunu anlayabiliyorsa, kalpten doğruyu anlatıyorsa, inanın bu mucize olan bir bantı herkese de tavsiye edeceğine inanıyorum.